Herkese selamlar. Ben Son Gölü'ne gitmek için yürüyüşe başladım. Hedefim şu dağların arkasına geçmek, bu tepelerin arkasına geçmek. Dün hava gayet güzeldi ama sabah uyandığımda tepelere kar yağdığını gördüm. Şimdi burada bir tane kısa geçit varmış. Normalde ben haritadan bir tane yol buldum. 21 kilometre gösteriyordu orası. Bana bir tane kısa yol gösterdiler, Özbek Geçidi isminde. Orası 4-5 kilometre kısaltıyormuş yolu. Önce orayı bulmaya çalışacağım. Daha sonrasında yani bulamazsam kendi yoluma doğru döneceğim. Bakalım gün içerisinde varabilirim diye düşünüyorum. Göreceğiz hep birlikte. Şu an bulunduğum bu köy 2100 metrede. Bu dağları aşabilmem için haritanın söylediğine göre 1200 metre yukarı tırmanmam gerekiyormuş. Yani bugün yorucu bir yolculuk beni bekliyor. Haritaya göre bundan sonra yol gözükmüyor. Artık bundan sonrasını kendim bulmaya çalışacağım. Köyden buraya, yani kaldığım yerden buraya 7,5 kilometre yürüdüm. Çok zorlu değildi ama tabii birazcık zaman aldı. Gerçi bir tık da yordu beni. Asıl yolculuk buradan sonra başlıyor çünkü yani hem gideceğim yolu bilmiyorum hem de baksanıza sis çöktü. Yani gideceğim, takip edeceğim yeri kestiremeyeceğim önceden. Eğer sis olmasaydı hani hangi yolu takip edebileceğimi az çok kestirebilirdim. Yani mantık yürütürdüm, tahmin yürütürdüm. Şansımı denerdim o yolda ama şimdi bir tık daha zorlaştı işim. Sislerin dağılmasını bekleyeceğim artık. Umarım dağılır. Şimdi birkaç lokma bir şey atıştırmak için durdum. Daha sonrasında devam edeceğim. Evinde kaldım çocuk da dedim ki hani burada ceket kiralayabileceğim bir yer var mı? Çünkü yukarısı soğuk olacak. Bende de yok yani, bir tane sivit var sadece. O da yetersiz olur. Çocuk sağ olsun iki tane ceket verdi bana. Birisi bu, birisi çantada. Dedi ki orası soğuk olur dedi. Bunları giyersin dedi. Sağ olsun. Ödünç verdi ceketi. Geri döndüğümde zaten yine onda kalacağım. Geceliği 40 TL'ye anlaştık. Sabah kahvaltısı, akşam yemeği de içinde.
Sağ olsun bir de ceket verdi. Güzel insanlar. Hoş sohbetler bir de. Şurada su kaynağı var, böyle gidiyor bu. Şöyle düşündüm, muhtemelen bu su kaynağı beni dağa çıkabileceğim bir noktaya götürür diye düşündüm. O yüzden bu su yolunu takip etmeye başladım. Böyle bir patika buldum. Şimdi burayı takip ediyorum. Hem su kaynağının yanında yürüyorum hem bu patikadan yoluma devam ediyorum. Bakalım beni nereye kadar götürecek. Çantamı buraya koydum. Burada birazcık mola vereceğim. Tepenin eteklerine geldim. Ama yürüyüş yolu buradan devam ediyor. Sanırım şuranın arkasından tırmanacağım. Yani şurayı gitmeyeceğim. Bakalım nasıl geçeceğiz. Güzel görünüyor ama buradan. Oo, uçana bak. O ne ya? Kartal mı, şahin mi, atmaca mı? O sık gördüğümüz bir kuş değil bence. Baksanıza, 2 dakika önce hiçbir şey yoktu. Her yer gözüküyordu. Ne kadar net gözüküyordu. Sis çöktü. Bak nasıl geliyor. Baksana, gözükmüyor hiç. <laughs> Şu an yolum acayip değişti. Ben oradan dümdüz yukarıya çıkacağım diye bekliyorum. Yolu takip ediyordum. Bir baktım patika yol döndü. Durdum orada bir 5 dakika, yolu kestirmeye çalıştım. Acaba nereye gidiyor diye. Baktım başka giden yol da yok. Dedim takip edeyim yani, başka yapacak bir şeyim yok. Beni buraya çıkardı. <laughs> Sanırım burnun böyle kıyısından tın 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 gideceğim gibi, bilmiyorum. Şu an tamamen kafamdaki şey değişti yani. Çok farklı bir yoldan gitmeyi bekliyordum. Olay buraya döndü. Buradan böyle geldim. Buraya kadar geldim de burada yürüyecek bir yer yok. Şuraya doğru bir patika gibi bir şey çıkıyor ama orası çok dik. Mecbur şansımı bu tarafta deneyeceğim. Biraz yoruldum, burada biraz soluklanacağım. Şansımı burada deneyeceğim çünkü burada baksanıza gidecek bir yer yok. Yani hani şuradan falan böyle tırmanabilirim de ileride yine yolum kesilecek. Yani en kötü şuradan tepeden biraz daha tırmanıp dolanacağım, yapacak bir şey yok. Doğru yerden mi gidiyorum, yanlış yerden mi gidiyorum, inan ben de bilmiyorum ya. İyice şey oldum yani. Kayboldum diyebilirim.
Bittim. Çok yoruldum. Yanlış yerden yürümüşüm. Tabii ki de her yürüyüşte illaki bir yanlış yola sapıyorum. Saçma sapan yerlerden çıkmasam, tırmanmasam olmuyor. Abi baksana şuraya ya. Şuradan tırmandım ya. Bak da şu dere yatağının oradaydım. Böyle aralardan tırmana tırmana geldim ve inanılmaz kayıyor. Yani böyle ellerimle tırmandım. Hakikaten tırmandım. Çünkü kayıyor. İnanılmaz dik bir yerde ya. Bir geldim, burada patika var. Büyük ihtimalle şurada bir yerde patika kesiliyor, sonra yeniden başlıyor. Ben o kesildiğini gördüğümde dedim ki herhalde burada bitiyor, farklı bir yere. Çünkü bir patika daha iniyordu. Meğerse o patika dere yatağına iniyormuş. Yani başka bir işe yaramıyormuş. Hayvanlar büyük ihtimalle dere yatağına inip su içip tekrardan çıkıp o patikadan geri dönüyorlar. Ben de yürüyüş yolu o zannettim. Meğerse ileride bağlanıyor yani. Bence bağlanıyor ileride ki baksana burada böyle yol var. Öyle işte. Çıktık, doğru yolu bulduk sonunda. Birazcık burada soluklanacağım ondan sonra. Oh, yoruldum. Yürümeye devam. Ve göl manzarası. Sonunda ya. Bakın ben o karlı tepeye ulaştım. Çok kar kalmamış çünkü güneş çıktığı için eritmiş karı. Haritanın söylediğine göre burası 3360 metre. Yani göle kadar bir 300 metre aşağı doğru ineceğim. Çünkü göl 3013 metredeydi. Çok zor bir yolculuk olmasa gerek. Çok sevindim şu an ya gölü gördüğüm için. Yani en azından nereye doğru gideceğimi, nasıl gideceğimi biliyorum şu an. Oh be. Rahatladım. Ha bak orada yurtlar da var, ben görüyorum. Çok güzel oldu bu ya. Vallahi çok sevindim şu an. <laughs> Abi o neydi daha deminki yol ya? Şöyle kötü bir şey var. Nereye gittiğimi bilmiyorum bir de. Hani çıkıyorum ama doğru bir yere mi çıkacağım? O da meçhul. Durduk yere yorduk kendimizi ama neyse ulaştık sonunda, güzel. Neşem yerine geldi. Beni takip ediyor. <laughs> Beni takip ediyor. Git, korkutma beni. Baksana bir sürü at var. Gözüne kestirdi beni. <laughs> Bak bak nasıl oynuyor bak. Oyun yapıyor. <laughs> Dönüyordu daha demin. Kalktı şimdi ayağa. Oyun yapıyordu daha demin, böyle sırt üstü yatıyor. Diğer tarafa dönüyor, diğer tarafa dönüyor. Oyun yapıyordu kendi kendine. Hava gayet güzel ya. Biraz bulutlar var ama güneş tepede. Uzaktan koştura koştura geldi. Aklımı aldı var ya. Meğerse oynamaya gelmiş. <laughs> Korkuttun beni, korkuttun. Tamam, ayağıma niye sarılıyorsun? Gel. Gel yürüyelim beraber, gel. Ne? Ne? Selam. Gel. Otur. Gel. <laughs> Tamam gel. Çakal. Öyle bir koştu ki uzaktan. Şu taraftan böyle koştura koştura geldi. Tam böyle birkaç metre kala gördüm. Aklım çıktı ya. Oyun oynamak için gelmiş kerata. Çadırımı zor da olsa kurdum. İnanılmaz bir rüzgar var. Çadır kurarken çok zorlandım ama gölün kıyısına çadırımı kurdum. Manzaram gerçekten çok güzel. Bu arka tarafta da işte yurtlar kaldı. Çok fazla onların yanına gitmek istemedim. Hani rahatsız etmek istemedim. Hem de dedim bari buraya kadar çıkmışım. Gölün kıyısında çadırı kurayım. Yani orada rüzgarlı soğuk olacak. Burada rüzgarlı soğuk olacak. Böyle çok rahatsız etmek istemedim insanları. O yüzden çadırımı buraya kurdum. Şimdi çok açım. Hemen kendime yemek yapmak istiyorum. Karnımı doyurmak istiyorum. Biraz dinlenmek istiyorum. Sonrasında şöyle bir yürürüz sahilde. Yemeğim pişti. Çok güzel görünüyor. Tek bir şey eksik. Ben burada bir tane peynir buldum, böyle çok güzel eriyor o peynir. İçine ondan doğruyordum, böyle karıştırıyordum, piştikten sonra eriyordu. Efsane bir tat veriyordu. Ama Kyzart'taki bakkallar ufak olduğu için bulamadım ondan. O yüzden şimdilik böyle idare edeceğim. Dönünce yapacağım ama onu çok özledim. Yemeğim güzel oldu. Manzaram çok güzel. Tek sıkıntı birazcık sert rüzgar var. Onunla da idare edeceğiz artık. Şimdi ben karnımı doyurayım. Güzel olmuş. Tuzu da çok güzel. Salçasının kıvamı da çok güzel. Ben soğan olduğunu unutmuştum ben de. Soğan varmış. Görünce çok sevindim var ya. <laughs> Çok güzel bir tat katıyor.
Çadırı şimdi kapattım. Birazcık yürüyüşe çıkalım. Size Songöl'den birazcık bahsetmek istiyorum. Şu an tam olarak kıyısına çadırımı kurmuş vaziyetteyim. Manzaram bu şekilde. Burası Kırgızistan'ın en büyük ikinci gölü. Kırgızistan'ın en büyük gölü Issık Göl, ikincisi burası. Burası bir dağ gölü ve şu anda Tanrı Dağları'ndayız. Hatta Tanrı Dağları'nın bir parçası olan Teskey Ala Dağları'nın üzerindeyiz. Haritanın söylediğine göre deniz seviyesinden 3040 metre yukarıdayız şu anda. Ama internette yazan bilgiye göre deniz seviyesinden 3016 metre yükseklikteymiş bu göl. Ben 3013 demiştim ama notlarımı kontrol ettim. 3016'ymış. Ben yanlış hatırlıyormuşum. Son göl Kırgızistan'ın Narin bölgesinde bulunuyor. Narin bölgesi de ülkenin en dağlık ve en soğuk bölgesi. Burada çok fazla yayla var ve göçebe hayatının merkezi olduğu söyleniyor. Zaten şu arkamda da görüyorsunuzdur. Bir sürü burada yurt var, bir sürü hayvan var. İnsanlar buraya gelip yurtlarını kuruyorlar, hayvanlarını getiriyorlar. Yaz boyunca burada kalıyorlar ve hayvanlarını otlatıyorlar. Çünkü buranın çayırları zengin. Otlak yani. Hani her yer otlak. O yüzden hayvanlar için çok güzel bir alan burası. Neden sadece yazın getiriyorlar? Çünkü kışın burası donuyor. Yani eksi 20'leri falan görüyormuş kışın burası. Sadece Haziran ayı ve Eylül ayı arasında buraya insanlar gelebiliyormuş. Onun dışında çok tehlikeli olduğunu söylüyorlar. Hatta göl falan buz tutuyormuş yani. Baksanıza yani şu göl buz tutuyormuş. Mesela bu Issık Göl buz tutmuyordu. Eksi 20'leri, eksi 30'ları görüp buz tutmuyordu. Ama burası o dereceleri görüp buz tutuyor. O yüzden buraya kışın gelinmesini önermiyorlar. Zaten gelmek de çok güç. Yollar falan hep kapanıyormuş. Fark ettiyseniz çok rüzgarlı, çadırı kurarken falan inanılmaz zorlandım. Bir ara böyle tuttum çadırı, uçuyordu çünkü içine çantayı falan atıp öyle çadırı kurabildim. İnanılmaz rüzgarlı, serin de hava, yani güneş arada ısıtıyor ama serin olduğunu söylemeliyim. Gece bence çok çok daha serin olacak. Bu şekilde işte ya. Böyle güzel bir alandayım, baksanıza. Yemyeşil. Buradan bir çeviriyorum kafayı, suyum var. Karşıda dağım var, bembeyaz, mis gibi yer. Huzurlu bir yer. Yani bugün keyif yapacağım. Birazcık rüzgar <laughs> beni sersemletecek o kadar. Onun dışında keyfim yerinde, güzel. Nasıl inceliyor beni ya. <laughs> Bir fotoğrafını çekeyim. Ne haber? İyi misin? Keyifler yerinde mi? He?
<laughs> Bak, korkmuyor bu. Gel seveceğim gel. Gel seveceğim gel. Uy. Aman sakın. Gel seveceğim. Boynu uzatma ya, gel seveceğim. Hadi görüşürüz, gidiyorum ben. Görüşürüz. Bak gölün kenarına geldiler, su içiyorlar. Bu da yanıma geldi. <laughs> Sevdirmedi ama kendini.
Salam aleyküm.
Aleykümselam.
Where you from?
Türkiye.
Ah, Türkiye.
Aha.
Müslüman.
Atın kim?
Ya, Nurbek.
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 Burak.
Burak.
Aha.
Türk язык, киргиз язык. O adaş. Окшош, э?
Evet, adaş. Adaş. <laughs> Evet.
Канча күн болосуң биякта?
Bir aydır buradayım.
Бир ай болду.
Bir ay buldu, evet.
Ошондо канча күнү калды?
15 günüm kaldı.
15 күн калды.
15 günüm kaldı. 15 gün sonra Özbekistan.
Жакшы. Тиги палатка, чатырың бар турбайбы, э?
Ha, çadırımı kurdum gölün kenarına.
Бар, барбы? Тамак бүт барбы?
Aha, her şeyim var.
Бүт барбы, э?
Var, her şeyim var. Teşekkür ederim. Rahmat.
Студентсиңби же жумушчусуңбу?
Yok, öğrenci değilim. Student değilim, öğrenci değilim. Bitirdim okulu. Seyahat geziyorum.
Окууну бүтүрдүң.
Ha? Seyahat, dünyayı geziyorum.
Хорошо, жакшы, жакшы. Кымыз ичесиңби, кымыз?
Güzel. Teşekkür ederim. Çok ağır geliyor bana. İçemiyorum kımızı. <laughs> Çok ağır geliyor, içemiyorum.
<laughs> Ичим ооруп атат, э?
Evet. Fıstık.
<laughs>
Ne haber? Yanaklarını yerim, kıpkırmızı ya.
Эч нерсе кереги жокпу?
Efendim?
Эч нерсе кереги жокпу?
Yok, bekarım. Tekim ben, yalnızım. Yalnızım. Merhaba.
<laughs>
<laughs>
Кичинекей балам.
Соңкөл жактыбы?
Yakşı yakşı.
Жакшы экен.
Alagöl'e gittim. Şimdi Songöl.
Ала көл, Ала көл чоңбу же Соң көл чоңбу?
İkisi de güzel. İkisi de güzel.
Бурат байке экен, Бурат байке.
Бурак байке?
Atı kim?
Бурат деген байке. Алихан.
Али.
Alihan. Alihan.
<laughs> Көрдүң, беттери кесет.
Yanaklara bak. Aha. <laughs> Çok tatlı ya. Yerim seni.
<laughs>
Yerim seni. <laughs> Sevdin mi?
Herkese günaydın. Baksanıza karşı taraf nasıl puslu. Çok güzel bir uyku uyudum. Dün gece ben soğuk olur diye düşünüyordum ama hiç soğuk olmadı. Rahat bir uyku uyudum. Saat 9'da uyandım. Şimdi kendime gelmeye çalışıyorum. Birazcık kendime geleyim. Daha sonrasında kahvaltımı yapacağım. Karnımı doyuracağım artık. Saat 10.30-11 gibi de dönüş yolculuğuna geçerim. Yine geldiğim yerden Özbek geçidinden Kyzart'a geri döneceğim bugün. Bir gece de orada kalacağım artık. Ondan sonra da yolumu çizeceğim. Nereye gideceğimle ilgili ben de bir şey bilmiyorum. Bakacağım artık. Ben eşyalarımı topladım, çadırımı topladım, artık ayrılış vakti. Şöyle göle bir kez daha bakayım ayrılmadan. Gerçekten güzel bir yerde ama açıkça söylemeliyim. Beğendim yani, iyi ki gelmişim dediğim yerlerden biri oldu burası. Bütün o yol yorgunluğuna vesaire hepsine değdi. Güzel bir gün geçirdim, şimdi artık dönüş vakti. Yavaş yavaş Kyzart'a döneceğim. Görüşürüz. Bay bay. Bu da bir 10 dakikadır falan benim çadırım burada. Beni izliyor, otlanıyor. Ben çadırı topluyorum ya. <laughs> Bu ne yapıyor diye bana bakıyor, ot yiyor. Bana bakıyor, ot yiyor. Gel bir sarılayım sana gitmeden, gel. <laughs> Gel bir sarılayım sana gitmeden. <laughs> Yerim seni. Fıstığım. Yanaklara bak. Kendine yaşlı bak, olur mu? <laughs> Yakşı, görüşürüz.
Давай, жакшы. Жакшы, жакшы бар. Кетесиң дагы Кызартка, э?
Ha, Kyzart'a gidiyorum. Dikkat edin kendinize, görüşürüz. Bay bay. <laughs> Çok sevimli ya. Dönüş yolculuğu başladı artık. Tahminimce 5-6 saat arası yürürüm. 7 saatte buraya geldim ama o yanlış yola girdiğim için geldim. Dönüşte de çok acele etmem. 5-6 saat arası yürürüm, Kyzart'a varırım diye düşünüyorum. Bilmiyorum, göreceğiz. Ne zaman plan yapsam gerçi bir sekteye uğruyor ama o yüzden çok düşünmüyorum yani. Beni takip ediyor. <laughs> Nasıl görüyor acaba beni ya? Tamam abicim dur, korkutma beni. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Teper meper. Şimdi tanımıyorum da atın nasıl hayvanlar, öyle sıklıkla gördüğüm hayvanlar değil sonuçta. Huyu nedir, suyu nedir? Bilmiyorum ki, baksana geliyor halen. Tamam, atın etinizden biraz yemiş olabilirim ama tadımlık da o yani. Hala geliyor ya. <laughs> Tamam abicim. <laughs> Oğlum. <laughs> Baya baya geçitmeyecek buradan herhalde.
<laughs> Tamam, ben buraya gidiyorum. Buraya da mı geleceksin? Yahu. Turuncuya mı geliyor acaba? Sırtımda çanta var ya. Vallahi geldi. Çok güzel bir yerde kamp yaptım. Artık ayrılma vakti. Dönüş yolculuğuyla sizi sıkmak istemiyorum. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki video nereden olur bilmiyorum ama orada görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.